Sevgili Kahveyda izleyicilerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ekim ayı için bir çekilişimiz vardı. İki şanslı izleyicimize ücretsiz fal bakacaktık. Çekilişimizi yaptık. Birinci arkadaşımız İlknur Semedova, ikinci arkadaşımız Murat Nadirli. Kendilerini tebrik ediyorum. Lütfen bir hafta içinde bana ulaşın. Beraber bakımlarınızı yapalım. Bugün Kasım ayı çekimleri için buradayım. Tarot ve kahve öngörülerimizi yapacağız. Bunun dışında sevgili Azerbaycanlı kardeşlerimiz, danışanlarım, tüm Azerbaycan, sizlerin her zaman yanınızdayız, yakınınızdayız. Kalbimiz, gönlümüz sizlerle beraber. Allah yardımcınız olsun. En kısa zamanda güzel haberlerinizi bekliyoruz. Selamlar ve sevgiler gönderiyorum. Kişisel danışmanlık için WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Bir de abonelik ücretli mi diye çok soru alıyorum. Abonelik ücretli değil. Sadece bana destek olursunuz. Bana faydanız olur yani öyle söyleyeyim. Bunun için de şimdiden teşekkür ediyorum abonelikleriniz için. Kasım ayı yükselen akrep ve akrep burcu için kahvemizle devam edelim. O kadar güzel bir görüntü var ki şöyle göstereyim size. Hani böyle bazen deriz ya böyle tünemiş oturuyor diye. İki dizini yukarıya çekmiş bir insan var. Bir şeyin üstüne sanki çıkmış bir insan. Böyle tünemiş, aynen o kelimeyi kullanayım. Kendini düşüncelere vermiş, düşünüyor. Ama bu insan öyle bir şey düşünüyor ki böyle baktığı boşluk alanda sanki paralar uçuşuyor gibi. Bu insan her kimse bilemiyorum, siz misiniz, bir yakınınız mı? Kolay yoldan para kazanmanın yollarını düşünen bir insan olarak çıkmış burada. Evet, parayla alakalı bir mevzu var. Sanki bir konuya el atmışsınız. Bu konuyla alakalı ne yapabilirim, ne olabilir gibilerinden bir düşünce görüyorum ben. Bir uğraş var aslında bu konuyla alakalı da sanki bir danışmanlık mı alıyorsunuz, bilen birilerine mi danışıyorsunuz ama mücadeleli bir konu, böyle koşuşturmalı bir konu, meşgulsünüz. Birazcık buna kafa yorduğunuzu görebiliyorum. Bazı şeyleri ertelemişsiniz. Şimdi bazı akreplerin böyle önünde de bir yol var ama nedense bu gitmeniz gereken bir yol gibi sanki mecburiyet var. Fakat bunu böyle sisli olarak düşünüyorsunuz. Sanki ertelemek gibi bir durumunuz yok, gitmek zorunda olduğunuz bir yer gibi gözüküyor. Bununla alakalı böyle birazcık kafanız karışık gözüküyor ama sıkıntı yapacağınız bir yer değil burası. Siz sanki birazcık sıkıntılı düşünüyorsunuz, belki uzaklaşacağınızdan dolayı. 4 kişilik bir aile görüyorum.
3 kişinin uzun boylu olduğunu, orta boy gibi yani uzun boylu olduğunu, 4. kişinin diğerlerinden daha kısa olduğunu görüyorum. Bu aileyle alakalı bir görüşme, karşılıklı bir konuşma, bir araya gelme olabilir ama sanki bu öyle bir şey ki birden sanki ya karşı tarafın davetiyle gerçekleşecek bir şey ya da mecburiyetten dolayı bir araya gelinmesi gereken bir durum. Çünkü şu anda bunu hesaplayamamış gibi gözüküyorsunuz. 3 tane iki rakamını üst üste koymuşsunuz. Bunu topluyor musunuz, çıkartıyor musunuz? Ama bir hesapla alakalı durum yapıyorsunuz. Minyon kısa boylu bir bayan çıkmış. Bu bayan böyle birazcık ufaktan bir hastalanabilir. Veyahut da hastalanmak değil de birileri sanki onu sinirlendirecek. Özellikle bir bayan, bir bayanı çok sinirlendirecek. O da sanki onun arkasına dönüp böyle birazcık sıkıntılı bir şekilde kendini uzak tutabilir. İstirahate alabilir. Bu da bu şekilde gözükebilir. Onu söyleyeyim size. Ama şöyle bir şey var. Sanki bu insanların bir araya gelmesiyle sizin böyle korktuğunuz bir şeyin ferah çıkması olacak. Belki zamanı olmayacak, belki vakti olmayacak ama öyle gerekecek sanki. Ondan sonrasında kocaman bir aydınlanma var. Çünkü sanki bu konu gerçekleştiği zaman böyle bir hayallere dalma, düşündüğünüz şeylerin daha kısa zamanda oluşuyla alakalı, bir şeylerin size yakınlaşmasıyla alakalı bir durum var. Bu nedir hiç bilmiyorum ama dediğim gibi 4 kişilik bir aile burada, 4 kişilik bir aile burada. Onu söyleyebilirim size. İlerleyen zamanlarda şu an için değil ama akrep burçları sizin dolaylı yoldan bir mal ve mirasla alakalı bir konunun içinde olacağınızı görüyorum. Yani bu size gelmeyecek mesela, bu sizin babanıza veya bu sizin annenize. Ebeveynlerinizden birine gelecek bir şey ama dolaylı olarak sizi de etkileyecek bir şey. Sanki böyle bunu duyunca çok sevineceksiniz, onu söyleyeyim. Geçmişten gelen bir şey gibi gözüküyor. Fakat bu konuyla alakalı da bir tartışma gözüküyor anne ile baba arasında, yani ebeveynler arasında. Veyahut da babanın kan bağı birileriyle veya annenin kan bağı birileriyle aralarında bir problem görüyorum ben. Birazcık böyle çetrefilli konular ama sonuçta gelecek mi? Gelecek, bir şekilde hallolacak diyebilirim size. Bir müddet böyle bir sizde hareketsizlik görüyorum Kasım'ın ortası gibi ama Kasım'ın sonuna doğru tekrar bir canlanma var. Yeniden bir harekete geçme var. Bazı konuları halletmek için sanki böyle arabayla bir gün içinde böyle 3-4 tane ayrı yola gidip geleceksiniz. Böyle bir uzun süre bir araba kullanışı yapacak. Yani bu bir evrakla alakalı. Sanki bir devlet kapısına gireceksiniz, bir evrak alacaksınız, aldığınız evrağı götürüp başka bir yere vereceksiniz gibi gibi. Bir evrağı böyle birkaç yere götürmek gibi. Ama çok temiz bir şey gözüküyor bu. Onu söyleyebilirim size. Eş veya partnerle Bir konuda anlaşma görüyorum, fikir birliği görüyorum, ortak karar almak, aynı şeyleri konuşmak, aynı dili konuşmak çok güzel. Burada evet böyle bir karar alıyorsunuz, ferahlı bir konuşma yapıyorsunuz, ortak yolda da birleşiyorsunuz. Sanki sıkıntı yaptığınız bir şeyi konuşarak çok güzel bir şekilde hallediyorsunuz. Onu söyleyebilirim size. Bir doktor kontrolü görüyorum. Evet, bir doktor kontrolü var. Ayın sanki 15'inden sonra, 15'inden 20'li dönem, 15 ile 20'li dönemin arasında gibi gözüküyor. Bir doktor kontrolü söz konusu. 4 rakamıyla beraber çok kısa bir yola gideceksiniz. Bu gittiğiniz yolda adının içinde A harfi olan, A harfiyle alakalı birinin bir şeyini alacaksınız. Yani ya size bir emanet bırakılacak ya bir haber verilecek. Siz böyle gidip A harfiyle alakalı adının içinde birinin bir şeyini alacaksınız, getireceksiniz. Bu nedir bilmiyorum ama size verilmiş bir görev gibi gözüküyor. Ellerinize dikkat edin. Ellerinizle alakalı bir sorun yaşayabilirsiniz. Ev kazalarına da çok dikkat edin. Çalışırken de çok dikkat edin. Birazcık böyle ellerinizle alakalı bir sıkıntı görüyorum. Parasal anlamda bir sıkışıklık. Sanki böyle hiç hesapta olmayan bir yere vermiş olduğunuz birkaç miktardaki para sizi birazcık zorlamış gibi gözüküyor. Çünkü hesabınızda olmayan bir şey sanki. Ama Kasım'ın 4'ünden 5'inden sonra tekrar bir rahatlama yaşayacaksınız. Onu söyleyebilirim. Şu bir haftalık dönemde birazcık sıkıntı var gibi. Birisinin başını okşuyorsunuz. Yani sizden küçük bir çocuk gibi bir şey. Sevdiğiniz bir insan. Sanki önünüze almışsınız, onun başını okşuyorsunuz. Böyle bütün sanki şefkatinizle sevdiğiniz birisi bu. Bazen kafanızda çok keskin kararlar oluşuyor. Bu keskin kararları da böyle düşünmeden harekete geçmek istiyorsunuz. Ama eğer düşünmeden harekete geçirirseniz de her defasında birazcık sıkıntı ve problem yaşıyorsunuz toparlayabilmek için. İlerleyen zamanlarda tekrar böyle bir karar almak durumunda kalabilirsiniz. Veyahut da aniden bir öfke, aniden bir sinirle sarf ettiğiniz bir cümle sonrasında sizi çok yorabilir, canınızı sıkabilir. Onun için birazcık Kasım ayında çok fazla böyle otokontrolünüzü kaybetmeyin. Yani agresiflikten uzak durun, öyle söyleyeyim. Bir de şöyle bir şey var. Sizle alakası olmayan bir konunun, bir durumun içinde kendinizi bulabilirsiniz. Oysa ki bu konu ne sizle alakalı ne başka bir şey. Ama siz bunun içine direkt girebilirsiniz. Bunu belirteyim. Anahtarla alakalı bir konu var. Arabayla alakalı bir durum. Bu sanki elinizden çıkması gereken küçük bir para, verilmesi gereken bir para, bir arıza olabilir diyebilirim. Evet. Bir yere gideceksiniz, kalabalıkların olduğu bir yere gideceksiniz. Buraya iki kişi gideceksiniz ama gittiğiniz ortam çok kalabalık. Fakat bu bir düğün, nişan, tören gibi bir yer değil. Kalabalık bir ortamda bulunacaksınız sadece. Onu söyleyebilirim size. Evet, akrep burçları.
Evet. Şimdi burada anne baba veriyor. Evet. Anne ile babayla alakalı bir durum yaşayabilirsiniz. Anne babanın, ebeveynlerin arasına girecek bir problem, bir kavga sizin canınızı sıkabilir. Baba farklı tarafa dönmüş, anne farklı tarafa dönmüş. Siz onların sanki ortasında kalmışsınız. Bir kararla alakalı bir durum söz konusu olabilir. Canınız sıkılabilir, kafanız karışabilir. Bir şeyler bitebilir. Ailenizle alakalı bir durum olabilir. Veya bilemiyorum dışarıdan duyacağınız bir şey ama şöyle söyleyeyim. Bu konu her neyse sizin içinde bulunmanız gerekecek, mücadele etmenizi gerektirecek. Evet, yani bir temizleyene kadar bakayım dedim. Mücadele gerektirecek bir durum ama sonrasında bir düzelme, bir başarı olacak. Fakat bir şeylerin rengi değişecek. Yani bu bir ev ortamıyla alakalı olabilir. Dediğim gibi anne baba, belki de sizlersinizdir. Yaş olarak çünkü büyük çıktılar. Bunlarla alakalı bir ufak sıkıntı gibi bir şey görüyorum ama sonrasında dediğim gibi feraha çıkacak. Sizin de bu konuyla alakalı bir mücadeleniz olacak. Kesinlikle faydanız olacak. Bu durumu temize çıkartacaksınız. Feraha çıkartacaksınız diyebilirim sevgili akrep ve yükselen akrepler. Efendim beni dinlediğiniz için, kanalıma abone olduğunuz için çok çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.